Biraz beklettim, kusura bakmayın. Nasılsınız?
İyiyim.
Sizinle paylaşmak istediğim birkaç bilgi var. Arkadaşlarımız evin kapılarını ve camlarını kontrol etti. Eve zorla girildiğine dair bir iz yok. Ablanızın evine her kim girdiyse muhtemelen anahtarı vardı. Belli ki bu bir hırsızlık vakası değil. Zaten çalınan bir şey de yok. Tabii kesin sonuçlar için otopsi ve olay yeri incelemeden gelecek detayları bekliyoruz.
Şüphelendiğiniz biri var mı?
Var. Farid Mohseni. Ablanızın ayrıldığı eşi, İranlı.
Ve
Sicili temiz, sadece vizesiyle ilgili birkaç problem olmuş.
konuştunuz mu onunla?
Taksim'de çalıştığı barı ve yaşadığı evi biliyoruz ama hala kendisini bulabilmiş değiliz.
Onun yaptığını mı düşünüyorsunuz?
Türkiye'de boşanmayı takiben yaşanan epey kadın cinayeti var. O açıdan bu adamı baş şüpheli olarak görüyoruz.
Yani eminsiniz.
Hayır, emin değilim Bayan Watkins. Onun olma ihtimali yüksek.
Peki ya size bahsettiğim Havva adlı kadının hikayesi? Marla onun da aynı şekilde öldürüldüğünden bahsetmişti.
O çok eski bir olay Bayan Watkins ama yine de araştırıyoruz. Şu an evin dışındaki güvenlik kameraları görüntülerine, Marla'nın e-maillerine, telefon görüşmelerine, mesajlarına odaklanmalıyız.
İrfan Bey, benim profesyonel bir gazeteci olduğumun farkındasınız değil mi?
Evet, gayet farkındayım.
Ablamı kimin öldürdüğü ortaya çıkana kadar bu ülkeyi terk etmeyeceğim.
Elimizden gelenin en iyisini yapıyoruz Bayan Watkins.
Olivia, merhaba. Başınız sağ olsun.
Teşekkür ederim de siz...
Benim adım Emir. Bu da Suzan. Marla ile dil okulunda beraber çalışıyorduk. Ne kadar üzgün olduğumu anlatamam.
Öğrencileri tamamen şokta. Herkes onu çok severdi.
Evet öyle. Gerçekten çok iyi bir insandı.
Telefonda senin buraya geleceğinden bahsetmişti. Ne kadar heyecanlıydı bilsen. Böyle bir şeyi kim yapar ki anlamıyorum. Ve ne, ne, neden?
Polis bütün bunları eski kocasının yaptığına inanıyor.
Evet, ben de öyle duydum.
Siz kocasını tanır mıydınız?
Hayır.
Marla ondan pek bahsetmezdi aslında.
Bana bir keresinde anlaşamadıklarını ve bu yüzden boşanmak zorunda olduklarını söylemişti.
Marla'yı boşanma olayı çok yıpratmıştı.
Evet. Hatta bu yüzden birkaç gün izne ayrıldı.
Hamile olduğu için izinde değil miydi?
Hamile mi?
Biz hamile olduğunu bilmiyorduk.
Bilmiyor muydunuz?
Hayır.
Hayır.
Onu her kim öldürdüyse karnını deşip bebeğini de alıp götürmüş.
Ne?
Aman Allah'ım. Olivia, bir süre gelip bizde kalmalısın.